Seçelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
İsmim Salih Mesci, Muharip Gaziler Derneği Erzurum Şube Başkanıyım. Şahsım Kıbrıs Gazisidir.
Günümüzdeki genç nesle vatanseverlik ve bağımsızlığın önemi konusunda neler söylemek istersiniz?
Vatanseverlik bizim Türk milletinin gönlünde şehitlik, gazilik yatar. Muharebe meydanlarında büyük fedakarlıklar göstererek tarihe altın harflerle isimlerimizi yazdıran vatan kahramanlarıyız. Vatanımızı, bayrağımızı, milletimizi çok seveceğiz biz.
Savaşa katılmış bir asker olarak işgalden kurtulan bir şehit olmak nasıl bir duyguydu?
Şehitlik, gazilik her adama nasip olmaz. Parayla, pulla satmanın bir hadise değildir. Bunlar Cenab-ı Allah'ın bir lütfudur. Harp meydanında şehit olmadık. Gazilik unvanı aldık. Gazi olmam hasebiyle de onur ve gurur duymaktayım.
Erzurum'un kurtuluşu ile ilgili bildiğiniz bir anı varsa paylaşabilir misiniz?
Erzurum'un kurtuluşuyla ilgili Erzurum önemli olan illerden birisidir. Erzurum Türkiye Cumhuriyeti'nin sigortasıdır. 1916 yılında Erzurum Rus işgali tarafından işgal edilmiş ve Erzurum halkı büyük katliamlara uğramıştır ve birçok şehitler vermiştir. Çoğu vatandaşlarımız büyük konaklara kapatılarak, benzin dökülerek yakılmıştır.
Ülkeniz adına savaşmak nasıl bir duygu?
Ülkemiz adına savaşmak onur verici bir gururdur. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen Kıbrıs'ta bulunduk. Dünya milletlerinin ağzı açıkta kalarak muharebe meydanında üstün başarı elde ederek, şehitler vererek, gaziler vererek devletimizi onur etmiştir.
Gazilik nasıl bir duygu?
Gazilik, şehitlik ve gazilik canımızdan aziz bildiğimiz bayrağımız, mukaddesatımız uğrunda canını vermenin göze almanın adına biz gazi diyoruz.
Kahraman olmak nasıl bir duygu?
Kahraman savaş meydanlarında büyük fedakarlıklar göstererek, aile efratını geride bırakarak vatanı için büyük fedakarlıklar yaptık ve tarihe isimlerimizi altın harflerle yazılarak kahramanlığımızı ilan ettik.
Peki Erzurum'un kurtuluşu ile ilgili ya da Erzurum'u anlatan sevdiğiniz bir türkü var mı?
Herhangi bir türküm yok.
Sizin var mı? Siz saygıdeğer gazilerimize bu sohbet için çok teşekkür ederiz. Müsaadenizle daha da tatlandırmak için güzel bir Erzurum türküsüyle sohbetimize son verelim. Sizin için uygunsa Serdar Hocam'ın saz eşliğiyle Asu arkadaşımızdan Eledim türküsünü dinleyelim.
Tabii buyursunlar.
Tebrik ederim. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.